Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Pullu oyalarda zirve yapacağını düşünüyorum hanımlar. Hem tek seferde gidiyor hem de çok basit. Bunun bir farklı şeklini daha önce çekmiştim e, boncukla, ama bu modelimizde de hanımlar isterseniz boncukla tabii ki kullanabilirsiniz ama pulla çok güzel oldu. Şimdi pulumuzun kaç milim olduğunu, pullarımı nereden aldığımı çok fazla sorulduğu için bunların da bilgisini vererek sizlere modelimin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerin beğeni ve yorumları bizler için çok kıymetli. Bugünkü kullanmış olduğum rengi daha önce hiç yapmamış olduğum bir renk hanımlar. O yüzden hemen renk kodumuzla modelimizin e, ön şeyine başlayalım. Yazmamın kod numarası hanımlar Cenk marka karamel rengi bin yüz kırk dört kod numarası, şöyle gördüğünüz gibi bin yüz kırk dört karamel rengi Cenk marka. İp numaramız da Altın Başak bin yüz kırk dört, aynı bu şuradaki olan numarayla aynıdır arkadaşlar. E, siparişim olan bir yazmadır, müşterimin yazması. Pullarımıza gelecek olursam pullarım şöyle hanımlar, çok güzel bir renge sahip. Şu an sanki burada fark tam rengi çıkacak mı bilmiyorum. Can canlı gibi duruyor hanımlar. Hangi rengi yapacaksanız sanki o rengi anımsattırıyor. E, milimi sekiz milimlik puldur. Şöyle yuvarlak, kenarı delikli. Ütüye dayanıklıdır. Ütüde hiçbir sorun yaşamıyor. Bazı pullarda tabii ki sorun çıkabiliyor ama şöyle az bir örün, ütüleyin. Ütü, pulunuzun sorunlu olup olmadığını önce bir ön izleme yapın. Çünkü e, önden az bir yerinde pulunuzu denemediyseniz örersiniz, bitirirsiniz, sonra erir pullarınız, sıkıntı yaşarsınız, örmüş olduğunuz emeğiniz çöp olur. Bunu yaşamamak için önceden bir deneme yapın pullarınızı. Bu modelimize hanımlar yirmi beş gramlık bir pul yeter. yirmi beş gram pul yeter diye düşünüyorum. Henüz bitirmediğim için bilmiyorum. Ama yirmi beş gram kesinlikle yeterli gelir. Ben bu şekildeki pullarla modelimi sizlere hep beraber başlayacağım hanımlar. Ben modeli çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum açıkçası. Bir de hemen şuna değineyim arkadaşlar. Pullarımı ben herhangi bir siteden almıyorum. Pullarımı ben İstanbul'da yaşadığım için İstanbul Eminönü'nde alıyorum. Ama Instagram kullananlar, Instagram'da birçok satış yapan pul sayfaları var. Oralardan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Ama ben sitelerden almıyorum. Bizzat yeri bana yakın olduğu için oradan pullarımı temin ediyorum.
Bir de hanımlar, ben gittiğimde orada çok çeşit olduğu için böyle çok beğendiğim pullarımı alıyorum. Ondan sonra modellerde deniyorum. Hem sizlere fikir oluyor hem de ben e, ama şu var, yerine gidip aldığım için evi resmen malzeme doldurdum. Her beğendiğimi alıyorum. Şunu şuna yaparım, bunu buna yaparım, değerlendiririm diyorum. Ama değerlendirmeye de vaktim olmadığı için evi çok fazla malzeme yığdım. Şimdi hemen modelimizi hep beraber başlayalım. Videonun sonunda da hanımlar modelin ilerlemiş ve ütülemiş halini göreceksiniz. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. Şöyle başlayacak oldum. Yerden giriş yapacağız. Tığ battığımızda bu arada iki zincirli hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi seyrek batım değil, normal bir ayarda yapılmış iki zincirli tığlamamız. Buradan hemen şöyle giriş yaptım. Bakın iki zincir çektim. Yandaki tığ battısından giriş yapıyorum. İlk başlangıç noktası önemli olduğu için ilk başlangıç noktasından modelimi kurmak istedim. <clears throat> Pardon. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Pullarımızı bir de hanımlar ipe dizme derdimiz yok. Pulumdan bu şekilde aldım bakın. Pulumu aldım. İpimle tığımın arasından pulumu arkaya attım. Ve tekrar dibinden bu şekilde kapattım. Bir mil üstü alıyorum. Şu aradan giriyorum. İlmek aldım ama ilmekleri tek kapatışta kapatıyorum. İlmeğimi aldım. Bakın ilmeği aldım. Buradan giriş yaptım. İlmeği tekte kapatıyorum. Bakın tekte. Hani iki iki kapatırız ya normalde mil üstü aldığımızda. Bunu tekte kapatıyoruz. Bir mil üstü aldım. Buradan bu şekilde tekte kapattım. Bir mil üstü aldım. Bir kapatmada kapattım. Bu şekilde burada altı tane dolgu yapıyorum. Kaç oldu? beş olmuş. Bir mil üstü daha alalım ve altı tane dolgumuzu bu şekilde yaptık arkadaşlar. altı dolgumuzu tamamladıktan sonra yandaki hemen o başlangıç yapmış olduğumuzdan değil de yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Bunu buraya bu şekilde sabitledim. bir iki zincir çektim. Yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Şöyle bakın. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane pulumdan alıyorum. Bakın pulumdan aldım bu şekilde. Kapattım. Pulumu ipimle, e, tığımla ipimin arasından arkaya attım ve tekrar kapattım. Bir mil üstü alıyorum. Buradan ilmeği aldım. Bakın hanımlar, bir kapatışta kapattım. Mil üstü alıyorum. Bir kapatışta hepsini kapattım. iki oldu. üç, dört, beş ve altı tane. E, çok uzun olsun istiyorsanız buradaki zincir sayısını ve dolgu sayısını çoğaltabilirsiniz. Uzun olmasını istiyorsanız beş değil altı zincir çekersiniz. Dolguyu da yedi yaparsınız. Dolgumuzu yaptıktan sonra yandaki tığ battıdan giriş yaptım. Bakın bu şekilde hanımlar. Şöyle. Şimdi bir tane daha yapalım. Modelimiz oluştu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi çok tek sıralı ve çok keyifli de bir örülen model. bir, iki, üç, pardon yandakine geçecektik. iki zincir çekiyoruz. Yandaki tığ battısına geçiş yapıyoruz. Yani arada bir boşluk olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve pulumdan alıyorum. Pulumu da bu şekilde alıp kapattım. İpimle tığımın arasından arkaya attım. Bir mil üstü alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane dolgumu yaptıktan sonra yandaki tığ battısından, yani aynı e, zincir çekip başlamış olduğumuz tığ battıdan değil de yandaki tığ battıdan tekrar sabitliyoruz. iki zincir çektim. Yandaki tığ battıya geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde hanımlar model ilerliyor. Ütüsü de çok kolay. Hiç zor değil ütüsü. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. Bunu isterseniz daha seyrek de yaparsınız. İsterseniz daha bunun sık, bundan fazla sık olmaz. Pullar üst üste biner zaten. Bu sıklık çok iyi. Ama istiyorsanız da seyreltebilirsiniz. Şimdi ben bunu kamera arkasında ilerletip ütüleyip sizlere ütülü halini göstermek istiyorum. Hanımlar ben şimdi modelimi ilerlettim kamera arkasında ve ütüledim. Sizlere ütülü halini de göstermek istiyorum. Pullarımızın uyumu bence güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın şöyle e, renk alıyor yazmanın rengine göre böyle yansımalar oluyor. Mesela renkten renge dönüyor gibi oluyor. Ama aslında çok koyu bir krem renginde bir pul arkadaşlar. Modelimiz de bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. İstediğiniz renk yazmalara bu modeli uygulayabilirsiniz. sekiz milimlik pulla. İstiyorsanız tabii ki altı milimde kullanabilirsiniz ama altı milim birazcık ince kalıyor. E, zevke göre değişebilir. İstiyorsanız ucuna pul değil inci kullanabilirsiniz. Rengarenk tahta boncuklar kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Bugünkü modelim bu şekilde hanımlar. Beğeni ve yorumlarınıza desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Modellerimin yakın çekimleri Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan, yine Marifetli Kankiler Facebook sayfamdan bana çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Sıralı ve hoş. Hatta şöyle bürük bağlayan bazı yöreler var hanımlar. Alnına böyle serip bağlarlar. Onlar için de çok şık bir model değil mi sizce? Bence çok güzel bir model. Kesinlikle denemelisiniz. Hem pul derdi yok, dizme derdi yok. Hem de çok fazla pul yemeyen bir model. Yani elli gramlık bir paket pul aldığınızda iki tane oya çok rahat bir şekilde çıkar. Beni izlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.